Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün tekrardan Assetto Corsa'dayız. Gençler, videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsınız ve aşağıya değerli yorumlarınızı bırakırsanız çok mutlu olurum. Ee, bugün yanımda Harun var konuk olarak. O tek konuşacak şu an, oyunda değil. Ona indirdik ama e, birlikte soyun oynayacağız. Harun hoş geldin.
Hoş buldum agam.
Ee, arkadaşlar bugün eski bin kullanacağız. Bugün Putse'yi yakacağız, yıkacağız. Ee, böyle ufaktan da yağmur yağmış, görüyorsunuz zaten böyle. Hatta ufaktan değil yani, bayağı yağmış. Bu arada benim oyun şu an kırk F P S. Hatta şöyle kafayı çevirdikçe otuza falan düşüyor, anlamadım. Ee,
Bir dakika, ben kandırıldım şu an. Az önce Nissan Silvia yok muydu?
kanka Silvia'da anlayamadım. Elim alışkın <laughs> değil.
<snorts>
Ee, gençler şimdi kanalın e, bak video izleyenlerin e, yüzde yetmişi kanala abone değil. Hani bir abone olursanız güzel olur. Ben de gelişmekte olan bir kanalım. Daha küçük bir kanalız ama gelişmekte olan bir kanalım sonuçta. Şöyle eski beni bir hemen size göstereyim. Zaten biliyorsunuz artık N G G mi yapmıştı? Büyük bir ihtimal N G G yapmıştı. Öyle hatırlıyorum. Yani dıştan falan böyle. Ee, şu şekilde işte parkları falan üstü üstü açılıyor. Biz bugün üstünü açmayacağız. Camı açılıyor falan işte. Ee, plakayı sökebiliyorsunuz. Ondan sonra jantlar değişiyor. Arkada egzoz değişiyor. İşte çift egzoz falan oluyor. Hatta onu da şöyle göstereyim. Ee, içinde bir göstereyim ama bende bir gösterge falan çalışmıyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şu şekilde işte bayağı bir kaliteli arabamızın. Bugün bakalım kullanabilecek miyiz? Eski binin hakkını verebilecek miyiz? Hepsine bir bakacağız. Şuradan bir sesi açayım. Ben size bir de sesi dinleteyim. Ondan sonra şuradan göstergemiz neredeydi bizim? Buydu. Tamam. Dinletiyorum hocam. Mükemmel bir sesi var. Gençler hemen yola koyulalım. Bu arada
Şu araba gerçekte de olsa ne olacak ya?
ya gerçekte de olsa ne olacak? Böyle var ya, her gördüğün abi sesi mükemmel. Her gördüğün böyle virajda falan yanlayacaksın ya. Sesi harbiden mükemmel. Ee, gençler şimdi dediğim gibi gelişmekte olan bir kanalız. Hani biliyorsunuz ben bir önceki videoda bahsetmiş olmam lazım. Aha göbeğe geldik. Bakalım yağmurlu havada göbekte dönebilecek miyiz? Fazla gitti. Bir çok kısa kalıyor. İki de çok fazla geliyor. Debriyaj böyle tokatlamak gerekiyor.
Aynen çok fazla gitti. Valla dönemiyoruz arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle bir çıkalım. Bugünkü videoyu arkadaşlar kısa tutacağım. Ee, şey diyordum. Hani gelişmekte olan bir kanalız arkadaşlar. Hani bir abone olursanız güzel olur. Çünkü ileride bir Assetto ekibi kurmayı falan düşünüyorum dediğim gibi. Hani bir önceki videoda zaten bahsetmiştim. Bu arada videolarımızın izlenmesi hani güzel güzel izleniyor. Yani kitleme göre güzel izleniyor. Şuradan girelim. Abi böyle vites düşürüyorum. Çok, çok hoşuma gidiyor ya.
<chuckles>
İnsan böyle bir zevke geliyor birader. Buradan bir sağa gidelim. Tabi burada yol yok da unutmuşum ben burayı. Buradan tekrar dön dönelim. Aşağı gidelim. Aşağıdan bir soldan çıkalım. Hani bu e, nasıl diyeyim, kanalın son üç videosu arkadaşlar arda arda şey oldu.
B M W.
B- B M W oldu.
<chuckles>
Hani dedim artık bir farklı araba çekeyim ya. Bak mesela şey çekecektim. E otuz dokuz çekecektim. Hani dedim Samet,
Ama sonra kanala bir girdi. üç video zaten B M W.
aynen dedim Samet yeter lan artık, hani bir git farklı bir araba çek. Normalde Nissan Silvia S on beş çekecektim arkadaşlar. Hani onda da yanlayamadım. Çünkü uzun zamandan beri de şey yani Assetto'ya girmiyorum. Çünkü günlerim benim çok yoğun geçiyor. Aa, tamponu bıraktık orada. Örneğin mesela eee, Cuma günü Kandır'a gittim yani. Sabah altı buçukta kalktım arkadaşlar. Gece on iki buçukta evdeydim yani, size öyle diyeyim. Hani gittim altı tane dolap kurdum. Hani bu arada okuduğum şeyi de merak edenler varsa bölümü de iç mimarlık. Şimdi diyeceksin iç mimarlığın dolap kurmayla ne alakası var? Arkadaşlar ben hem çizimi hem de şey görmek istedim. İmalatı görmek istedim. O yüzden montajlara da gidiyorum. Yani neyin ne olduğunu bilmek gerekiyor. Hani en alt seviyeden görmek gerekiyor.
Bu işler böyle.
Tabii ki de.
Çıraklıktan başlayıp ustalığa gidersin. Aga be. Bak anılarım depreşti ha. Ben de e-ticarete ilk başladığımda paketle başlamıştım. Şimdi sistem altyapısı nasıl işliyor falan filan böyle gidiyor yani.
Arkadaşlar Harun konuşsun. Ben size burada var eksi tattırayım. Bu arada bu havai fişekler arkadaşlar sizin için özel hazırlattırdım yani. Yılbaşı biliyorsunuz.
Vay.
Yani bu jestimi de unutmayın. Size değer veriyorum. İnşallah siz de bana değer veriyorsunuzdur.
Bu arada herkesin yeni yılı da kutlu olsun. Unutmadan da onu da söyleyeyim.
Bu arada harita küçük arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bu kadar bir harita. Zaten videoda altı buçuk dakika falan olmuş. Harbi ben ananın. Aha aha.
Yer, yer çok ıslak ama.
Yer ıslak, bir de ben mal gibi <laughs> kontrol edemedim. Şey, e, ben arkadaşlar şimdi şey düşünüyorum, bak video çekerken bile hani plan kuruyorum aklımda. Şimdi diyorum ki ben bir V D S alayım şimdi. Denemelik bir, e, şey yapalım. Assetto Corsa ekibi açalım. Ve trafik falan kuralım. Hani gazlayalım, yanlayalım, ne bileyim. Güzel içerikler çıkartmaya çalışayım. Burası bir yere gidiyor mu ya? Bu arada haritayı da bilmiyorum yani, buranın bir yere gidip gitmediğini bilmiyorum. Gitmiyor galiba. Buradan bir yere gidiyor mu?
Peki o zaman sorumuz şu. Bilmediğin haritaya neden girdin?
Kanka farklı haritalarda video çıkartıyorum işte. Yani sürekli aynı haritada olmuyor. Mesela şey yapacaktım. S on beşli, e, Blackwood'da oynayacaktım ama ilk videoda mesela şey Blackwood. Dayı sese gel ya. Abi araba mükemmel. Bu arada motoru şu an bıraktım. Çok fazla gaza geldim, o yüzden böyle vites düşürdüm. Bakalım bu virajı çok gitti lan. Neyse kurtardık. Ucundan kurtardık. Sıkıntı yok. Rezil olmadık. Şu an var ya bilgisayarım öldü. otuz F P S şu an ha. Harbi. Benim niye oldu böyle bilgisayarım ya? Neyse ya.
<laughs> Nazar değdi.
Vallahi ya. Ne güzel arkadaş, iki yüz F P S oynuyordum ben bu oyunu. Şimdi otuz F P S oynuyorum. Ay dur. Yan veremedim. Öldüm.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Ben bir daha aşağı gidelim. Aa ben niye kullanamıyorum ya? Arkadaşlar bir de belli süre hani oynamayınca tabii ki de bazı yeteneklerinizi kaybediyorsunuz. Arkada ne varmış? Arkaya da bir gidelim. Boş alanmış. S iki binde de üç pedal oturmadık demeyiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bu videoyu dediğim gibi kısa tut- tutacağım. Hani yapacak bir şey yok. Ben de yorgunum çünkü çalışıyorum. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cidden sizi seviyorum. Bay bay.